Selamünaleyküm. Murat 131 kapı süs bantları. Orijinal Opar. Ürün 8 parçadan oluşuyor. Kapı süs bandı, kapı süs nikelajı. Yani birçok isimle geçer. Ürünler orijinal Opar. Bunların kartal olanları vardır, kalın. Bunlar kartal değil, 131'lerin kartalları elimizde yok. Çift taraflı arkaları yapışkanlı. Takım halinde gelir. Opar ambalajındadır. Halen Opar'da var ürün. Bu şekilde. Bunu da videolaştıralım. Bunları böyle şöyle bir daha yakından alalım. Gayet kaliteli. Orijinal ürün.